Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, kutu açılımının üçüncü partındayız. E, kanala like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın. O zaman ilk aracımızı geçelim. İlk aracımız Fast and Furious'tan Lykan Super Sport. Hyper Sport. Arkadaşlar efsane açılış oldu daha demin de. Hadi gayret. Yırtamadık yine olsun. <laughs> Ee, yanında şöyle bir hediye çıktı. Evet. Ee, çok garip şeyler çıkıyor içinden. Şöyle hemen. Ve ilk aracımız geliyor arkadaşlar. Allah aşağı gitti. İlk aracımız Lykan Hypersport. Önünde far detayları var. Diğer yana e, bu şekilde yine lastikleri kauçuk. Diğer yanında aynı şekilde arkasında stok detayları var. Logosu var. Üstü bu şekilde e, müthiş bir araç yine. Çok güzel. Hemen şöyle koyalım. Sıradaki aracımız bin dokuz yüz yetmiş bir model Plymouth. Böyle bir araç varmış. <laughs> Bilmiyordum. Aha, açtım bu sefer. Düzgün açabildim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Plymouth. Yanı bu şekilde bir sürü yazılar var. Önde far detayları var. Minik bir kabartma yapılmış kapı, kaputun üstünde. Ee, diğer yana aynı şekilde arkasında stok detayları var. Ee, gördüğünüz gibi plakalığı da var. Altı da bu şekilde yine lastikleri kauçuk. Gayet güzel bir araç. Sıradaki aracımız Toyota Land Cruiser. Gördüğünüz gibi e, eski modeller yine gayet fena değil. Allah. Açamadık yine. Şurada şöyle şöyle aracımız çıkmaya çalışıyor. Hala çıkamıyor. Hala çıkamadı. Araç çok büyük ve çok ağır da. Ee, gördüğünüz gibi önünde far detayları var. Yanı bu şekilde. Yine jantları çok güzel. Hem kauçuk hem de tırtıklı. Ee, yanları bu şekilde stok detayları var. Plakalı da gördüğünüz gibi var. Logosu da var. Diğer yandan şekilde üstü bu şekilde. E, cam silecekleri var bu arada. Altı da parlak yapılmış. Gayet güzel bir araç. Sıradaki aracımız altmış altmış dokuz model Chevy Camaro. Camaro gördüğünüz gibi eski Camaro. Evet, şimdi de açalım.
Neyse hemen açalım. Ee, bunu da açmayı başardım. Oo, bunda korumalık var. Gördüğünüz gibi koruyucu katmanlarımız. Ve aracımız kendisi. Arka jantları ve büyük jantları boy farkı var. Arka jantı büyük, e, ön küçük, yine kauçuk jantları. E, gördüğünüz gibi yanları bu şekilde. Stok detayları var, bir sürü logolar falan var. Üstü bu şekilde. E, diğer yerinde aynı şekilde üst, e, önünde far detayları cam. Gayet iyi. E, tam Miami, eski Miami araçları. Sıradaki aracımız Dodge Charger Hellcat. Gördüğünüz gibi bu da garip bir model. Allah, aracı açamadım. Tamam, bu da açıldı. Ve gördüğünüz gibi Dodge Charger. Dodge Charger gördüğünüz gibi yine jantları kauçuk. Arkada da yine bir sürü paketler sesleri geliyor. Ee, arkası bu şekilde, stok detayları gayet güzel. Ön far detayları var. Şeridi gayet güzel. Diğer yana aynı şekilde gayet güzel bir model Dodge Charger. Bakalım başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. E, o zaman arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Birazcık kısa oldu. Çok aracımız yoktu ama yine de premiumlar gayet güzeldi. Kanalıma like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın. O zaman görüşürüz.